Evet. Sizdeyiz, buyurun.
İlk önce geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Özellikle Yenimahalle halkına en baştan beri bizim burada yaşadığımız bu sıkıntılı süreci birebir bizle beraber şahit olup bize desteklerini esirgemeyen Yenimahalle halkına çok teşekkür ediyorum. Burada toplanma amacımızı iyi kötü hepiniz biliyorsunuz. Yenimahalle, Beykoz Belediyesi'nin ve bu Beykoz'da Fırıncılar Derneği adı altında, ki ben dernek demiyorum bunlara, örgütlenmiş mafyavari insanlar bunlar. Bize burada uygun ekmeğe, kaliteli ekmek sattırmamak için, rekabet ortamı istemedikleri için bizim fırınımızı açıldığımız günden beri gelip de iki günde bir her gün mühür vurarak, kapatarak, bize haber göndererek, yeri gelip tehditvari konuşarak o fırını açamayacaksınız, yapamayacaksınız, o fırın açılmayacak demeleri. Buna gerekçe göstermeleri de bizim unlu mamuller ruhsatımızla ekmek çıkartamamamız ve unlu mamuller ruhsatımızın olmaması. Yalnız şöyle bir sorun var. Unlu mamuller ruhsatını açıldığımız günden beri biz buranın ruhsatını alabilmek için bütün yasalar neyi gerektiriyorsa onu yaptık. Lakin bize ruhsat vermemek için Beykoz Belediyesi hiçbir şekilde bunu istemedi. Yani bizim ruhsat almamızı hiçbir şekilde istemedi ama mecburdu. Çünkü benim her şeyim usullere uygun. Yapacak hiçbir şey yoktu. En sonunda bize ruhsat verildi. Ruhsatımız onaylandı. Biz ruhsatımızı beklerken, bu arada zaten Ramazan girmişti. Biz pideyi 6 TL'den sattık burada. Biz ruhsatımızın elimize geçmesini beklerken bizim ruhsatımızın iptal olduğu bilgisi belediye tarafından bize verildi. Gerekçe göstermeleri: ekmek satıyoruz, pide satıyoruz. Unlu mamuller ruhsatımız olmadığı halde, daha doğrusu bize ruhsat vermedikleri, onaylanan ruhsatımızı iptal ettikleri halde biz bunları satıyoruz. Yalnız şöyle bir sıkıntı vardı. Pastaneler, kebapçılar, herkes her yer pideyi satabilirken ben bu pideyi satamıyordum. Çünkü niye? Beykoz Belediyesi, daha doğrusu Fırıncılar Derneği benim burada pide satmamı, ekmek satmamı istemiyor. Rekabet ortamı, Beykoz'da rekabet ortamı istemedikleri için, Beykoz'da tek yeni bir fırın istemedikleri için bizim ruhsatımız daha bizim elimize geçmeden iptal edildi. Sizlerin de bildiği gibi Ramazan'da biz pideyi burada 6 TL'den sattık. Diğer fırınlar 7,5'a veriyorlardı. Bizden sonra diğer fırınlar 6 TL'ye indirdiler pideyi. Ve bu şekilde ilk yarısından sonra 6 TL'ye indirdi hepsi. Daha sonra baktığımız zaman bunda karlı olan kimdi? Halkımızdı. Değil mi? Biz bunu hesapladık. Yaklaşık 250.000 TL Yenimahalle halkının cebinde Ramazan'da kalan para oluyor.
Ben 6 liradan sattığım için bir pideden 1,5 lira benden kar ediyor Yenimahalle halkı. Benden sonra diğer fırınlar aynı şekilde sattılar ve 250 bin TL Yenimahalle halkının cebinde kalan para oldu. Bunun neyi kötüydü? Rekabetin neresi kötüydü? Rekabetin olduğu yerde kazanan halk olmaz mı? Halk olurdu. Yalnız fırıncılar bizim bu şekilde fırıncı, biz daha sonrasında Beykoz Belediyesi Meclis Başkanı'nı aradık. Benim babam aradı hatta. Neden bize ruhsat verilmediğini, neden her gün bu arada zabıta geliyor çünkü bize. 2 günde bir mühür vuruluyor. Benim şu anda bir sürü mühür cezam var. Ne olacak? Allah sonumuzu hayır etsin. Çünkü açıp giriyorum. Niye? Hepimiz gibi ben de rızkımın peşindeyim. Ben buraya bir yatırım yapmışım. Ben buraya iyi kötü istihdam sağlamışım. Doğal olarak ben buraya girmek zorundayım. Ben burayı çalıştırmak zorundayım. Sizler gibi ben de rızkımın peşindeyim sonuçta. Ben babama söylediği açamazsınız abi. Çünkü Beykoz'daki Fırıncılar Derneği burada fırın açılmasını istemiyor. Siz ekmeği uygun fiyata satıyorsunuz. Onlar kaliteli ekmek adı altında rekabet Beykoz'da kesinlikle istemiyorlar. Neden istemiyorlar? Çünkü Fırıncılar Derneği denilen, yine söylüyorum ben bunlara örgüt diyorum. Bana tehditvari haberler gönderip de açamayacaksınız, yapamayacaksınız, odur budur diyen insanlara ben mafya örgüt diyorum. Fırıncılar istemiyorlar babama söylediği. Fırıncılar kim ki devletin, belediyenin yanında Fırıncılar Derneği denilen yer ne teşkil ediyor? Nasıl bir hükümleri var? İyi kötü bunu hepimiz sonuçta az çok anlıyoruz. Nasıl hükmedebildiklerini, nasıl bu büyük mecralara söz geçirebildiklerini iyi kötü hepimiz anlıyoruz. Biliyoruz ama bazı şeyler var açık açık tabii ki söyleyemiyoruz hiçbirimiz. Bu arada unlu mamuller ruhsatıyla bana ekmek çıkarttırmayan Beykoz Belediyesi yaklaşık şu şekilde söyleyeyim 30'a yakın unlu mamuller ruhsatıyla çalışan fırın, sayısını tam olarak bilmiyorum. 10 küsür hiç ruhsatı, bakın hiç ruhsat diyorum size. Hiç ruhsatı olmayan fırın var Beykoz'da. Beykoz'daki fırınların toplamı zaten 70 küsür tane. Bunların ne demek oluyor? Yarısından fazlasının unlu mamuller ruhsatı var. Bazılarının hiç ruhsatı yok ama ekmek çıkartmaya devam ediyorlar. Soruyorum sizlere, nasıl çıkartabiliyorlar? Bu haksa, bu adaletse, unlu mamullerle ekmek çıkartılıyorsa benim de burada çıkartmam lazım. Veya tamam Beykoz Belediyesi beni kapatıyor. Benim unlu mamullerle ekmek çıkartmamı istemiyor. Benim ruhsatımı iptal ediyor. Anlıyorum. Peki o zaman Beykoz Belediyesi'ne sormazlar mı? Peki bu 30 tane, 30 küsür tane fırın unlu mamullerle çalışıyor da burada bir tane fırını mı sizin gözünüze battı? Eğer bu haksa, yargıysa, süreç bu şekilde işliyorsa, Beykoz Belediyesi beni kapatıyorsa gidecek bu 30 küsür tane fırını da kapatacak. Ondan sonra bana gelecekler, ben zaten buraya kendim mühür vururum. Sıkıntı değil.
Benim için. Ama benle beraber dediğim gibi bu insanlar tezgahlarına ekmek satıyor. Bu insanlar bakkallara ekmek veriyor. Bunlar her şeyi yapıyorlar. Sadece ben, bakın ben buraya koskoca bir şirket kurmadım. Siz de görüyorsunuz. Takıldığı gün ki zaten tabelamı söktüler. Ben buraya fabrika kurmadım. Kötü atıklarımı dışarıya atıp da insanlara rahatsızlık vermedim. Ben Yenimahalle halkına burada rahatsızlık verdim mi? Vermedim. Elimden geldiğince. Peki bir fırın, küçücük bir işletmenin Beykoz Belediyesi'ne bu kadar nasıl bir zararı olabilir? Ne olmuş olabilir ki bu kadar benim üstüme, kardeşimin üstüme? Bu arada ben ve benim ailem, büyüklerim 65 senedir biz Beykozluyuz, Yeni Mahalleliyiz. Benim rahmetli dedem burada 2 dönem muhtarlık yaptı. Benim babam burada muhtarlık yaptı. Biz elimizden geldiğince Beykoz'a hizmet etmeye çalışmış insanlarız. Bunlar dışarıdan gelip de benim mahallemde fırın yapabiliyorlar. Bunlar her şeyi yapabiliyorlar, istedikleri gibi oynayabiliyorlar. Ben buralıyım, doğma büyüme Beykozluyum, Yeni Mahalleliyim. Ben kendi mahallemde küçücük bir işletme açamayacak mıyım? Biz kardeşimle beraber kendi mahallemiz dedik, yaparız dedik. Biz bu sürecin içine girdiğimizde bu kadar bu şekilde şeylerle uğraşacağımızı hiç bilmiyorduk. Hiç aklımızda yoktu. Biz neye uğradığımızı şaşırdık. Geldiler ilk gün, daha bakın size şunu söyleyeyim. Biz daha burayı açmaya başlamadan temizliğe geldiğimiz anda bir araba dolusu zabıta geldi buraya. Zabıta bizi mühürlemekle. Ya açmadım ki, sen benim neyimi mühürleyeceksin daha? Beykoz Belediyesi'ne ben bunları soruyorum. Burada rekabet olduğu zaman bu rekabet kime yarayacak? Halkımıza yarayacak. Diğer fırınlar ruhsatsız çalışırken, unlu mamuller ruhsatıyla ekmek çıkartırken benim çıkartmama neden izin vermiyor? Ya hepinize soruyorum, neden olmuş olabilir ki bu? Fırıncılar Derneği kim? Belediye Başkan Yardımcımız benim babamı arıyor veya haber gönderiyor. Diyor ki ben ya bu koltuğu bırakacağım ya da o fırın kapanacak. Bir başkan yardımcısına bunu söyletecek ne olmuş olabilir? Ya bir başkan yardımcısı ya ben koltuğumu bırakırım ya da bu dükkan kapanır. Kime? Bunların arkasında nasıl bir güç var? Bize şimdi bir de tuttular, buranın depreme dayanıklı değil diyorlar burası. Yıkacağız biz bu. Bakın şunu söylüyorum size, bu binayı yıkmaya çalışıyorlar şu anda. Biz buraya fırın açtık diye. Çünkü depreme dayanıklı değilmiş burası. Soruyorum sizlere, Beykoz'da neresinin deprem analizi var? Neresi depreme sağlamdır diye hangi fırının analizi var elinde? Bize bunu söylediler. Dediler ki size 400-500 lira ceza kestik. Şu anda cezanız onaylanmadı. Elimizde siz fırını kapatıp giderseniz biz sizin cezanızı onaylamayacağız. Yok, siz fırını bırakmazsanız, burada durursanız biz o cezayı onaylayacağız. Kardeşim ve bana 400-500 milyarlık, kardeşimin adına fırın, 400-500 milyar Ceza. Ne demek, ben bunu nasıl ödeyeceğim? Ben elimdekini, bütün yatırımımı buraya yaptım. Sen bana nasıl bu cezayı kes? Tarımı göndereceğim de ben sana bu cezayı kestireceğim diyor. Deprem analizini istedik. Büyükşehir'den onu da yaptırdık. Tamam dedik. Geldik 8 nokta ve üzerindeki depreme bu bina dayanıklı. Sizin de gördüğünüz gibi zaten üst kat boş. Sade bir daire burası. Ama buradan aşağı fırınlara bir bakın. Üstünde 15-20 kat daire, 15-20 tane dairesi olan, kaç kat artık ben sayamıyorum. Senelerdir benim çocukluğumdan beri orada olan bina, fırın hiçbir şekilde depreme dayanıklı, sağlam, hiçbir sıkıntısı yok. Benim üstümde gördüğünüz gibi müstakil bir yer. Üstümde sadece bir kat var ama burası depreme dayanıklı değil. Bizim de kulağımıza geliyor. O fırınlar depreme dayanıklı değilmiş. Bir an önce burayı boşaltın. Ama onlara yargı, süreç bize işlediği gibi işlemiyor. Neden biliyor musunuz? Bize gönderilen haberde onların mecliste adamı varmış. Çoğunuz biliyordur zaten. Müşteriler buraya geldiği zaman onlarla konuşuyordum ben. Mecliste aşağıki fırınların adamları varmış, yeğenleri varmış, kuzenleri varmış. Şimdi ben sizlere soruyorum. O meclis bizim de meclisimiz değil mi? O meclisteki adam bizim de adamımız değil mi? Halkın adamı değil mi? Halkın istediğini yapmak zorunda değil mi? Bu mecliste Beykoz'umuza daha nasıl yararlı oluruz diye konuşmuyor mu bunlar? Bunlar ne konuşuyorlar ki? Burada o kadar arkalarına güveniyorlar ki bizim mecliste adamımız var, bizim oyumuz var, bizim buyumuz var. Bazı bakkallar bizden ekmek almak istemişler. Bakkallara haber gidiyor. Onlardan ekmek almayın. Çünkü orası kapanacak. Ya birkaç ayı bulmaz. Onlar şimdilik öyle dursunlar, kapanacak. Niye kapanacak? Neye güveniyorsunuz siz bu kadar? Ben diyemiyorum açık duracağım diye. Çünkü belediye beni kapatıyor. Siz neye güveniyorsunuz ki? Hiçbir mertebede değilsiniz. Siz Beykoz Belediyesi'nde değilsiniz. Kendi adınıza 5-10 kişinin toplanıp da kurduğu siz gayri resmi bir derneksiniz. Siz neye güvenip de diyebiliyorsunuz ki o fırın kapanacak? Sizin arkanızda kim var ki bu kadar kendinizden emin konuşabiliyorsunuz? Ben buradan ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki halka uyguna verin, fiyatları indirin, yapmayın böyle, fırsatçılara fırsat vermeyin diyor. Ben burada uyguna ekmek satıyorum. Halka yararlı oluyorum. Cumhurbaşkanımızın dediğini yapıyorum. Bunu AK Parti Beykoz Belediyesi görmüyor mu? Bunlar Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediğini kale almıyorlar mı? Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Ben halka uygun ekmek satıyorum, kaliteli ekmek satıyorum ve ben bundan Allah şükürler olsun onlar kadar olmasa da kazanıyorum.
Demek ki bunlar da bu arada Ramazan'da pideyi 6 liraya düşürdüğü zaman bakın kazandılar. Zarar etmediler ki 6 liraya düşürdüler zaten. Ben burada halkımın yanındayım. Yeni Mahallenin de bizim yanımızda olduğunu, halkının bizim yanımızda olduğunu düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Ben burada halka uygun ekmek, kaliteli ekmek vermeye çalışıyorum. Yalnız Beykoz Belediyesi kesinlikle ama kesinlikle buna müsaade etmiyor. Ben ulaşabileceğim bütün yüksek mertebeleri aradım. Sayın İçişleri Bakanımıza ulaştım. İl başkanlığımıza çıktım, ilçe başkanlığımıza çıktım. Bize dönüş olmadı, Beykoz Belediyesi'ne dönüş oluyor. Beykoz Belediyesi'nin söylediği olay ama telefonda unlu mamuller ruhsatıyla ekmek çıkarmak istiyorlar diyor. Tabii doğal olarak biz suçlu duruma düşüyoruz. Yalnız şunu söylemiyor. Beykoz'un yarısından fazlası zaten unlu mamuller ruhsatıyla ekmek çıkartıyor. Bunu söylemediği için ben suçlu duruma düşüyorum. Beykoz'da yarısından fazla bütün fırınların unlu mamuller ruhsatıyla ekmek çıkartıyor. Bunu ben Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Burada bana yapılan, eğer beni kapatıyorlarsa diğer o 30 küsür tane unlu mamuller ruhsatlı fırını kapatsınlar. Ben gelip buraya kilit vururum. Çok sıkıntı değil madem öyle. Ama onlar açık kalacak. Ben kapanıyorsam burada Beykoz Belediyesi kendi vicdanını sorgulasın. Neler döndüğünü ben söyleyemiyorum da siz hepiniz zaten anlıyorsunuzdur. Neler dönüyor ki? 30 küsür fırın açık kalacak da sadece bir fırın, Fırıncılar Odası, Fırıncılar pardon Derneği, oda bile değil, istemediği için ben kapanacağım. Ben bunu soruyorum. Beykoz Belediyesi'nden de bunun yanıtını bekliyorum. Beni geliyorsun, kapatıyorsun, her şeyime kusur buluyorsun. Sinekliğime kadar kusur buldular. Diğer fırınların da ayrıca bakılmasını istiyorum. Teftiş edilmesini istiyorum. Onların mecliste adamları var, yüksek mertebelerde tanıdıkları var diye bizi yok sayamazlar. Biz de bu ülkenin, bu yeni mahallenin vatandaşıyız biz ya. Biz burada kötü bir şey yapmadık ki. Biz kimseye bir zarar vermedik. Herkes gibi biz de ekmeğimizin peşindeyiz baktığınız zaman. Başka ne söyleyecektim ben? Bu arada çifte standart uyguluyorlar. Bize ceza kesiyorlar. Onlara hiçbir şey demiyorlar. Ya bunun önüne geçilmesini istiyorum. Ben artık fırıncılar denilen insanlarla uğraşmak istemiyorum. Beykoz Belediyesi'nin onlara nasıl bir bağımlılıkları olduğunu da ben anlamıyorum. Aslında anlıyorum da söyleyemiyorum. Sizler anlıyorsunuz. Ben hakkım olanı istiyorum. Dediğim gibi yine ben Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Ben burada halka uygun ve kaliteli ekmek satmaya çalışıyorum. Beykoz Belediyesi tarafından bütün yetkilileri, bakın en yüksek mertebelerden söz ediyorum ben. Biz normal alt kademelerle muhatap olamadık zaten. Biz yüksek mertebedeki, yüksek kademedeki insanlarla muhatap olduk. Ve hiçbiri ama hiçbiri kesinlikle buraya fırın açılmayacağını bize söylüyorlar. Ki bu neden biliyor musunuz? Burayla bu kadar çok uğraşmalarının nedeni bize diyorlar ki oradan çıkın, biz size başka bir yerde unlu mamuller ruhsatı vereceğiz. Hayır, vermeyecekler. Açacağız biz başka bir yerde, diyecek ki ekmek çıkaramazsın. Yarın bir gün ekmek Ruhsatı verilmeye başlanırsa burası ilk ekmek ruhsatı alabilecek yer. Burası daha önce fırınmış, ekmek ruhsatı varmış, artı unlu mamuller ruhsatı varmış. Buradaki insanı çıkarmışlar, belli bir miktar karşılığında çıkarmışlar. Daha sonra bu fırını yıkmaya çalışmışlar. Bu yeni mahalle halkı da bunu gayet iyi biliyor. Yıkamamışlar, içine 10 ton su. Bakın buradaki halk, ben tezgahta duruyordum. Geldiğimde onlar bana anlatıyorlardı. Biz sabah kalktığımızda yollar her taraf deniz gibi suydu. 10 ton su basıyorlar ki buraya kimse fırın açamasın. Burada rekabet olamasın. Çünkü onlar Beykoz'u parsellemişler, bölmüşler. Orası senin, burası benim. Herkes kafasına göre. Artı şunu söylemek istiyorum size. Geçit ekmeği kesinlikle istemiyorlar. Her hafta yeni bir olayla uyanıyoruz. Her hafta yeni bir olay duyuyoruz. Geçit ekmek yap sat yapıyormuş. Hayır, öyle bir şey yok. Geçit ekmek benim eşimin ailesinin kurduğu bir şirketti, fırındı. Bunlar 5 kardeş işletiyorlardı. Sizin de bildiğiniz üzere 20 küsür sene Beykoz'da hizmet etti bu insanlar. Ama daha sonrasında kardeşlerle bir yerden sonra herkes kendi yoluna gitmek istedi. Doğal olarak ne yaptılar? Sattılar. Herkes kendi yoluna baktı. Herkes kendi rızkının peşine düştü. O yüzden yap sat olayı yok. Bunlar nereden vuracaklarını şaşırmışlar. Şimdi bu şekilde siz yap sata gidiyorsunuz. Hayır, biz yaptık, sattık, ayrıldık. Şu anda herkes şahıs. Herkes kendi. Ben de kardeşimle burada burayı yapmaya çalıştım. Ama müsaade etmediler. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Bravo.